Merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk. Kanalıma hoş geldiniz sevgili ve değerli izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte Çukuruş'un Baharı Nesrin Cavasadi'nin annesini gören şaştı kaldı. Birbirine çok benzeyen annesi, kızın güzelliği dillere dastan. Nesrin Cavasadi'nin annesi Feride Cavasadi sosyal medyayı salladı. Üç kuruş dizisinde Bahar karakterini canlandıran ünlü oyuncu Nesrin Cavazadi, oyunculuğunun yanı sıra özel hayatıyla da sık sık gündem oluyor. Kalp yarası yakışıklı oyuncusu Gökhan Alkan ile mutlu bir birlikten sürdüren Cavazadi, annesinin ile sosyal medya gündeminden düşmüyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın güle güle.